Rüzgar kadim dağların arasında uğuldarken gökyüzü sanki yırtılıyordu. Gri bulutların arasından mavi bir ışık süzülüp ormanın kalbine indi. O an herkesin hayatı değişti. Köyün en sessiz çocuğu Arven o gece yine ormanda yıldızlara bakıyordu. Ama bu kez yıldızlar ona bakıyordu. Mavi ışığın indiği yere yaklaştığında yer çatlamıştı. Çatlağın ortasında parlayan bir taş duruyordu. Elini uzattı ve dünya sustu. Taş kalbine dokunur dokunmaz gözleri maviye döndü. Artık o kadim koruyucuların sonuydu. Bir anda zihnine yüzlerce ses doldu. Geçmişin, geleceğin, ölülerin ve yaşayanların sesi. Arven bir anda tüm evreni hissediyordu ama o güç ağırdı. Köy halkı korktu. Onu lanetli ilan ettiler. Fakat içlerinden biri, yaşlı bilge Elandra, sessizce fısıldadı. Efsane doğruymuş. Mavi taş seçtiğini buldu. O gece köyü karanlık bastı. Gökyüzünden siyah kanatlar indi. Gölge kuşları. Her biri karanlığın habercisiydi. İnsanlar kaçtı, Arven kalmadı. Çünkü artık kaçmak onun kaderine sığmıyordu. Gölge ordusunun önünde karanlık zırhlı bir figür belirdi: Varion. Bir zamanlar Elandra'nın öğrencisiydi. Şimdi karanlığın efendisi. Arven'in gözlerine bakıp gülümsedi. Ben de bir zamanlar senin gibiydim. O anda her şey sustu. Mavi taş parladı. Zaman yavaşladı. Arven içindeki bütün sesi bastırdı. Yalnızca birini duydu. Kurtar onları! Ellerini açtığında mavi ışık patladı, gökyüzüne bir sütun gibi yükseldi. Dağlar titredi, kuşlar sustu. Varion'un karanlık ordusu bir anda kül oldu. Ama Arven de o ışığın içinde kayboldu. Sabah olduğunda köy halkı sessizce ormanın ortasına gitti. Yerde sadece bir mavi çiçek büyümüştü. Ve o çiçeğin yapraklarında küçük bir yazı parlıyordu. Ben hala buradayım.